Bakırköy'den haberdar olun. Gözlük kullananlara ücretsiz hizmet. İncirli Caddesi'nde numara 74'te Gencer Optik. Gelin siz bir çay ya da bir kahvenizi yudumlarken gözlüklerinize bakımını, ayarını, temizliğini Hamdi Güler yapsın ücretsiz. Bakırköy'ümüzdeki vatandaşımıza özel bir hizmet. Sizi özellikle Gencer Optik'e bekliyorum. Gözlüğünüz bakımlı olsun, temiz olsun, ayarlı olsun.
Gözlüklerde bildiğiniz üzere ultraviyole filtresi vardır, özellikle güneş gözlüklerinde. Replika gözlük dediğimiz ya da sahte gözlük dediğimiz ya da işporta gözlüğü diye tabir eden gözlükler kullandığımız zaman onlar ultraviyole filtresi olmuyor ve camlarında değişik malzemelerle üretildiği zaman gözden korumadan çok daha fazla parlama yaparak ve ultraviyolenin hepsini gözünün içine alarak uzun vadede göze zarar verdiği kanıtlanmış. O yüzden güneş gözlüğü alırken ağırlıklı Sağlık Bakanlığı'na bağlı optikçilerden almalarını tavsiye ediyoruz.
Yüz, stil çok önemli mi?
Kesinlikle gözlük almaya karar verdikleri zaman bence bunu meslek olarak edinmiş ve vizyonlu gözlükçüleri tercih etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü gözlük bir insanın kişiliğini temsil ediyor. Dolayısıyla da biz gözlükçüler hangi yüze hangi gözlüğün gidebileceğini tahmin ettiğimiz için dolayısıyla da bizim onlara yönlendirmelerimize izin versinler. Ve gözlük ilk seferde takıldığı zaman sanki belki hoşuna gitmiyor olabilir ama o göz alıştıkça o gözlüğün kendisine ne kadar yakıştığını zaten kullandıkça farkına varacaklar. Gözlük insanın kişiliğini yansıtır ve her yüz yapısının gözlüğü de ayrıdır. Köşeli yüzün gözlüğü ayrı, yuvarlak yüzün gözlüğü ayrı, uzun yüzün gözlüğü ayrı. O yüzden kendilerini bizim tecrübelerimize bırakmalarını istiyoruz.
Çok güzel. O zaman bir hatırlatma da ben yapayım. Burası İncirli Caddesi numara 74. Buraya gelin, gözlüğünüzü bakımını, temizliğini, ayarını ücretsiz yapsın. Bir çay ve bir kahve içsin. Doğru mu hocam?
Aynen öyle. Gözlüklere bakım yapmak gerekiyor. Nasıl kullandığımız arabaya bakım yapıyorsak gözlükler de ona keza aynı şekilde bakımı, temizliği, ayarı, bunlar çok önemli şeyler. Bir de bendeki herhalde mesleki deformasyon. Karşımda bir insan, gözlük kullanan bir insan gördüğüm zaman ilk başa yüzüne bakmaktan çok gözüne bakıyorum. Gözlüğü yamuk duruyor ya da biçimsiz duruyor ya da çirkin duruyor. Onları alıyorum, bir güzel temizliğini yapıyorum. Arkasına ayarları bozuksa ayarlarını yapıyorum. Plaketler eskiyip sararmışsa onları değiştiriyorum ve teslim ediyorum. Mutlu bir şekilde ayrılıyorlar.
O zaman Bakırköy'ün senden haberdar olması gerekiyor.
Kesinlikle bizden haberdar olun. Her zaman bekleriz sizi.